Merhaba arkadaşlar. Bugün obby yapacağız ama bir farkla. Patates olarak yapacağız arkadaşlar. Patates olarak obby mi olur demeyin ama yapacağız. Ben şu an 86. aşamaya kadar geldim ama nasıl geldim arkadaşlar? Nasıl geldim? Hele bir sorun, nasıl geldim?
Run.
Gerçekten bir sürü zorluklarla geldim arkadaşlar. Buraya gelene kadar öldüm öldüm dirildim. Resmen öldüm öldüm dirildim arkadaşlar. Gerçekten öyle böyle değil. Çok zor bir oyun ve insanın sinirlerini bozan bir oyun. O yüzden hepinize bu oyunu tavsiye ediyorum. Mutlaka oynayın. Sizin de bir sinirleriniz bozulsun. <laughs> Evet, şimdi kaldığım yerden sizlerle beraber devam etmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar gidebileceğim. Ama başlamadan önce videomu beğenin, like atın, abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Arkadaşım bir şeyler yapın mutlaka işte ya. <laughs> Evet, bir şeyler yapın arkadaşlar. Bedava. Like atmak bedava, abone olmak bedava. Evet, o zaman başlayalım. Haydi bakalım. Gerçekten çok zor. Hadi bakalım. Bismillah diyelim kaldığımız yerden. Allah, anam anam, buralar hareket ediyor abi. Gerçekten çok kötü. Aa, bir dakika. Allah lan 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 lan. Anam biri beni durdursun. Aa, buradan nasıl geçeceğim? Anam.
Game over.
Evet arkadaşlar, sanırım ne kadar zorlu olduğunu anladınız. Evet, devam edelim. O zaman Komutan Roblox devam. Hadi bakalım. Şuradan Allah biraz yavaş mı gitmem mi acaba? Biraz, evet tamam. Burayı geçtik abi, evet. Burada biraz yavaş yavaş ilerleyelim bakalım. Burası işte çok zor arkadaşlar. Allah, bir dakika bir dakika bir dakika, durdurun beni. Arkadaşlar görüyorsunuz, daha videonun başındaki bölümü geçemedim. Hadi bakalım bir daha deneyelim. Şuradan bir atlayalım bakalım. Şöyle karşıya bir geçelim. Anam burası niye yamuk duruyor ya lan? Burası yamuk duruyor. Bu durdurun beni.
2 hours later.
Arkadaşlar bende sinir midir alt üst oldu. Sinir falan bir şey kalmadı bende. Hadi oğlum be. Hadi bu sefer olsun. Hadi, evet işte bu. Vallahi de oldu be. Oh be anam. Abi. Anam öldüm lan. Şurada biraz yatıp dinleneyim gerçekten. Anam vallahi nefesim kesildi ya. Oğlum 1680 defa mı 2000 defa mı kaç defa denedim ben ya. Oh be. En sonunda geçtim ama başardım arkadaşlar. Hadi bakalım kaldığım yerden devam edeyim. Evet, buradan karşıya atlayacağız. Devam edelim o zaman. Buradan burası basit gibi görünüyor. Hadi bakalım. Evet, burada düşme be. Aa düşme. Aa, lan, oğlum bu ne hareket anam. Oğlum lan bu aşağı düşüyormuş ya. Ana sabit değilmiş arkadaşlar. Bu platform hareket ediyor ya. Buradan hemen diğer tarafa geçmek lazım. Beklemeden arkadaşlar. Hadi bakalım bu sefer olacak mı? Şuradan şöyle. Buradan da bu tarafa, yan tarafa geçebilsem geçemedim ki. Burada çok beklemeden hemen karşıya geçmem lazım arkadaşlar. Şuradan şöyle, şuradan bu tarafa. Hadi lan hadi lan hadi be hadi be olsun be. <laughs> Ya lütfen bir önceki aşama gibi olmasın. Burayı bir an önce geçmek istiyorum. Sinirlerim bozuluyor yemin ederim. Evet işte böyle böyle böyle. Allah ne oldu lan, nereye geldim? Ana geçtim mi lan? <laughs> Geçememişim. <laughs> Lan benim yüzüm nerede oğlum? Oğlum yüzüm nerede? Yüzüm ha, ters dönmüşüm ya. Anam ben de diyorum yüzüme ne oldu benim? Heh, şöyle bir aşağı düşmeden bir durayım bak. Oh be. Lan oğlum karşıya geçmeyi başardım ama checkpoint alamadım arkadaşlar. Hadi bir daha deneyelim. Bu sefer olsun. Bu sefer olsun. Evet, bir kere yaptım. Bir kere daha yaparım. Bir kere yaparım. Yaparım. Yapamadım. Yapamadım ya la.
Gerçekten sinirlerim bozuldu. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım arkadaşım. Geliyorum. Checkpoint al. KomutanRoblox. Evet aldım. Vallahi da aldım oh be. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi ne kadar zor. Allah'ım yarabbim ben buraya gelene kadar neler çektim arkadaşlar. Buraya gelene kadar neler çektim yemin ederim öldüm öldüm dirildim. Hadi bakalım kaldığım yerden devam edeceğim ama. Anam bu ne ya? Anam oğlum önümde incecik yol var ya. Bunun üstünden ben nasıl gideyim ya? Oğlum Sırat Köprüsü mü yaptınız? Bu nedir ya? İnceliğe bakın arkadaşlar. Ama ben bir patatesim ya. Oğlum bir patates Sırat Köprüsü'nden nasıl geçer? Bu incecik şeyden nasıl geçerim ben ya? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hadi bakalım bismillah diyelim. Devam edelim yolumuza. Anam oğlum aşağısı kızıl. Daha ilk denemede yandık arkadaşlar. Resmen eridim. <laughs> Resmen patates kızartması oldum. Hadi bakalım bir daha deneyelim KomutanRoblox. Hadi oğlum. Hadi hadi. Anam gene kızardım vallahi.
Run.
Oğlum gerçekten çok zor ama ya. Vallahi şuna bakın arkadaşlar. Tipim kaydı yemin ederim. Yan duruyorum artık düz bile duramıyorum ya. Ben bir patatesim ya. Bir patates bu incecik yoldan nasıl geçsin abicim ya. Hadi bakalım bir kere daha deniyorum arkadaşlar. Bir zıplayalım şöyle. Abi zıplayarak gitmem lazım. Hadi zıpla KomutanRoblox. Bir kere daha, bir kere daha. Evet geldim geldim. Vallahi da geçtim. Vallahi checkpoint'i de aldım. Anam düşerken checkpoint'i de aldım vallahi. <laughs> Oley be. Vallahi da geçtim. Ana oğlum ben burayı geçtiysem her yeri geçerim ya. Vallahi bundan sonrasını da geçerim ben arkadaşım. <laughs> Aa bir dakika lan. Anam buradan nereye gideceğiz oğlum? Oğlum yol yok, atlayacak zıplayacak bir yer yok lan. Ben buradan nereye gideceğim? Ana bir dakika dur. Anam kendim durduramıyorum. Durduramıyorum. Biri beni durdursun. Oğlum buradan nereye gideceğim lan şöyle bakayım. Ana oğlum arada incecik bir şey var. Onun üstüne atlayacağım. Oradan da diğer karşı tarafa zıplamam lazım arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok. Ben burada yatıp kalsam ne olur? Ben burada yatıp kalayım be. Lan biraz dinleneyim lan ne olur lan. <laughs> Hadi KomutanRoblox deneyelim bakalım. Burası gerçekten çok zor olacak. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şurada bir zıplayalım abi. Çift iki kere zıplayalım. Buradan da buraya, buradan da oraya. Hadi. Burayı da geçene kadar uğraşacağım. Yılmak yok, usanmak yok arkadaşlar. Haydi KomutanRoblox. Haydi bakalım. Bir kere buradan, bir kere de buradan. Evet hadi anam sıyırdım be. Resmen sıyırdım. Bir kere daha deniyoruz. Hadi bakalım KomutanRoblox. Bir kere daha. Evet. Zıpla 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 zıpla. Anam, hadi lan.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Oğlum lan ya lütfen burayı da 1500 defa denemek zorunda kalmayayım ama ya. Lütfen be. Hadi be. Haydi KomutanRoblox sen yaparsın bu işi. Sen bu işi yaparsın. Bir kere daha, bir kere daha. Evet şuradan iki kere zıpla. İki kere hadi lan değdim ya değdim.
2 hours later.
Bu kaçıncı denemem bilmiyorum ama yine deniyorum. Bıkmadan usanmadan. Bıkmadan usanmadan evet işte bu. Vallahi checkpoint'i de aldım, karşıya da geçtim oley be. <laughs> Oğlum nasıl geçtim lan ben burayı? Çok başarılıyım değil mi? Çok başarılı bir patates oldum ben. Şöyle bir dik durayım. Heh, anam. Allah'ım yarabbim şu geçtiğim yerlere bakın arkadaşlar. Gerçekten çok zor ama gerçekten çok zor arkadaşlar. Bu oyunu mutlaka oynayın, size tavsiye ediyorum. Benim sinirlerim bozuldu. Sizinki de bozulsun arkadaşım. Neden sadece benimki bozuluyor? <laughs> Hadi bakalım. Devam edelim. Allah buradan nereye gideceğiz şimdi? Böyle bir sağdan soldan bakayım bakalım. Allah bir dakika düşmeyelim. Aşağı düşmeyeyim aman diyeyim. Allah oğlum buradan ben arka tarafa nasıl geçeyim ki ya? Lan lan oğlum sağda da yol yok, solda da yol yok. Allah Allah arkadaşlar. Boşluğu atlayıp çaprazdan arka tarafa geçmeye çalışacağız. Hadi bakalım KomutanRoblox. Oğlum bu benim yapabileceğim en zor şey ama ya.
Bu diğerlerinden daha zor görünüyor. Haydi Komutan Roblox, şuradan bir zıplayalım. Buradan diğer tarafa hadi. Ya neden bu kadar zor bir yer yapıyorsunuz ama? Neden bu kadar zor yapıyorsunuz ya? Aha, oğlum, oğlum durdurun lan. Ya ama neden bu kadar zor bir yer yapıyorsunuz ya? Gerçekten çok zor arkadaşım ya. Biraz kolaylaştırsanız olmaz mı ya? Oğlum bunun başka bir yolu olmalı arkadaşlar. Ben burayı neden geçemiyorum ya? Allah'ım ya Rabbim, denemediğim bir şey kalmadı lan. Üstten bir daha denesem mi acaba ya? Belki buradan geçebilirim arkadaşlar. Bir de üstten deneyeyim tekrardan bakalım. Hadi bakalım şöyle ikili ikili zıplayalım. Hadi oğlum be. Hadi lan. Aha, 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 lan, ana vallahi tamam, bu iş tamam. Bu işi öğrendim arkadaşlar. Vallahi böyle geçilir. Burası böyle geçilir abi. Hadi bakalım. Hadi Komutan Roblox, yaparsın sen bu işi. Bu işi yaparsın sen. Sen neleri başardın ki bunu başaramayacaksın. Hadi be. Hadi olsun be. Lütfen be. Evet geçtim. Vallahi da geçtim. Şuradan da zıpla. Hadi. Dur dur dur. Aldım mı lan? Anam vallahi checkpoint aldım arkadaşlar. Helal olsun bana. Düşerken checkpoint aldım ya la. Arkadaşlar anam öldüm öldüm dirildim. Yemin ederim öldüm ya. Vallahi öldüm. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun oğlum? Lan buradan karşıya atlayamıyor daha ya. Evet artık bundan sonrası vız gelir tırıs gider. Hadi bakalım devam edelim. Oğlum şu yandaki şeyin üstüne zıplamamız lazım arkadaşlar sanırım. Evet. Oradan nereye gideceğiz abi? Buradan bir zıplayalım bakalım. Hop, bu bizi nereye fırlatacak? Oo, anam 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 nereye gidiyor lan? Tamam olayı çözdük.
Run.
Evet arkadaşlar yapacak bir şey yok artık. Aşamaya atlayacağız.
Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.
Hemen şuraya 87 yazalım arkadaşlar. 87'ye atlayalım bakalım. Hop geçtik. <laughs> Yapacak bir şey yok abicim, ne yapayım ya. O kadar uğraştım orada ama ya. Olmadı, bir türlü olmadı. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar hiç de kolaylaşmıyor vallahi. Kolaylaşır diye bekliyorum ama Allah anam. Yemin ederim yoruldum arkadaşlar. Psikolojim bozuldu ya. Vallahi sinirlerim bozuldu. Artık bırakmak istiyorum. <laughs> Bırakmak istiyorum. Bırakmak istiyorum ama geçeceğim. Bırakmıyorum lan. Ulan bırakmıyorum arkadaşım. Ben Komutan Roblox'um, bırakmam arkadaş. Haydi Komutan Roblox. Hadi bakalım. Haydi oğlum lan burada kaldım oğlum. Rampayı çıkamadım. Ana bir patates. Oğlum ben bir patatesim. Rampayı nasıl çıkayım lan? Hadi bir daha zıpla. Aa, zıpla. Zıpla Komutan Roblox. Zıpla. <laughs> Olmadı ya lan. Olmadı vallahi Allah. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Burayı da aşamaya atlıyorum maalesef. Hemen şuraya 88 yazalım. Çaktırmadan arkadaşlar atlayalım 88'e, evet. Anam oğlum burası bayağı zormuş arkadaşlar. Benim geleceğim yere bakar mısınız? Neyse ben iyi yapmışım arkadaşlar. Vallahi aşamayı atlayarak gayet iyi yapmışım. Bakalım bundan sonra beni neler bekliyor. Haydi bakalım Komutan Roblox. Allah'ım ölüyorum. Ölüyorum. <laughs> Oğlum daha bir sürü de yol var arkadaşlar. Anam. Hadi bakalım gidebildiğim yere kadar gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Her şey sizin için. Her şey sizin için. Haydi Komutan Roblox. Şuradan bir zıplayalım. Allah burada da kırmızı kırmızı şeyler var anam.
Game
Arkadaşlar hiç kolaya gitmiyor. Allah'ım Allah Allah Allah, durdurun oğlum beni, durdurun. Arkadaşlar şurada 6 tane daha atlama hakkım var. Onun birini daha kullanıyorum. Çaktırmayın. 88'deyiz. Şuraya hemen 89 yazıyorum ve burayı da atlıyorum. Evet. Anam abi burayı zaten imkanı yok geçemezdim ki ben abi. İmkanı yok geçemezdim. Aa, buradan yukarıya çıkmamız lazım ama nasıl çıkacağız oğlum? Anam. Duvarda da kırmızı lazerler mazerler var abi. Buradan ben nasıl çıkayım lan yukarıya? Oğlum yandan mandan mı gideceğiz? Şöyle bir uzaklaşayım bakalım. Yok. Ana vallahi merdiven gibi arkadaşlar. Kırmızı lazerlere değmeden arkadaşlar bu duvarların üstüne çıkmaya çalışacağız. Hadi bakalım bir şöyle çift zıpla. Aa, işte bu ilk denemede kızardık bile. Resmen patates kızartmasına döndük bile arkadaşlar. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Yukarıya atlar atlamaz hemen frenlemem lazım. Hadi lan durmam lazım. Vallahi durdum. Anam vallahi durdum. Oh vallahi da durdum ya la. Anam birinciyi çıktık, hadi bakalım. Bir tane daha var. Evet şimdi bunu yaklaşsam mı uzak mı dursam anlamadım ki vallahi. Hadi bir daha deneyelim bakalım. Şu ikinciye de kendimi atabilirsem artık ondan sonrası gelir diye düşünüyorum. Haydi Komutan Roblox. Haydi Komutan Roblox dur. Evet vallahi durdum. Anam vallahi ucu ucuna durdum ya la. Yemin ederim ucu ucuna durdum. Burada ne yapacağız abi? Buradan da karşıya geçmem lazım. Şuradan bir zıplayalım. Aman aman kırmızıya değme. Kırmızıya basma. Kırmızıya basma patates kafalı Komutan Roblox, hadi bakalım. Oğlum buradan ne tarafa gideceğim? Bir dakika. Burada ne var abi? Anam gene bunun yanından geçeceğim ama duvara da değmememiz lazım. <laughs> Aha oğlum lan niye bu kadar zor yapıyorsunuz bu oyunu ya? Lan neden bu kadar zor yaparsınız ki oğlum bu oyunu? Bu işin eğlencesi falan kalmadı arkadaşlar. Yemin ederim şu anda beyin travması geçireceğim ya. Buralara gelene kadar ben neler çektim arkadaşlar. Hiçbir kolaylama belirtisi yok. Habire zorlaşıyor. Daha da zorlaşıyor. Buradan nasıl geçeyim ben abi? Şu zorluğa bakar mısınız ya? Anam. Haydi bakalım be. Bir bismillah diyelim başlayalım mı abicim? Haydi Komutan Roblox şuradan bir zıplayalım şöyle. Buradan da yan tarafa vallahi geçtim mi? Evet checkpoint al. Checkpoint'i de aldım. Vallahi da geçtim. Anam vallahi ilk denememde geçtim ya la. Anam kendime inanamıyorum. Şurada biraz dinleneyim. Şurada biraz uyusam olur mu? Çok yoruldum lan. Ben yemin ederim çok yoruldum ya. <laughs> Komutan Roblox arkadaşlar şu anda değişik psikoloji içerisindeyim. Psikolojim anlık değişiyor şu anda. Üzülüyor muyum, seviniyor muyum anlamıyorum. Şu anda garip bir durumdayım arkadaşlar. Bana yardım edin. Bana yardım edin ama edemezsiniz. Yapacak bir şey yok. Gidebildiğim yere kadar gideceğim arkadaşlar. Her şey sizin için. Bakın arkadaşlar. Yemin ederim sizin için ne hallere düştüm ya. Şu halime bir bakın, patates oldum. O kadar zorlu yerleri geçmeye çalışıyorum. Psikoloji falan kalmadı. Sinirlerim bozuldu arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz mutlaka bir like atmayı unutmayın ha, tamam mı? Hadi bakalım. <laughs> Ben de devam edeyim. Evet buradan ana. Oğlum şöyle bir önümü göreyim. Oğlum bura ne lan böyle? Ara. Yok. Yok yok imkanı yok ya, ben burayı imkanı yok geçemem abi. Neyse denemeden olmasın değil mi? Bir kere deneyeyim bakalım. Oldu oldu, olmadı yapacak bir şey yok. Haydi bakalım Komutan Roblox. Şuradan bir çift zıplıyoruz. Buradan da çift zıplıyoruz. Olmayacak gibi arkadaşlar. Burası da olmayacak gibi. Hadi bir daha deneyeyim. Bakalım bu sefer olacak mı?
Run.
<laughs> Arkadaşlar burayı da geçiyorum maalesef. Yapacak bir şey yok. Yemin ederim dizlerimde derman kalmadı. Dizim de yok ama şu anda sadece bir patates kafadan ibaretim ama arkadaşlar gerçekten çok yoruldum. Patates olmak da çok yorucu arkadaşlar. Şuradan 90 yazalım, biz 90'a doğru ilerleyelim arkadaşlar. Evet, buradan da atlayalım bakalım. Evet, geldik 90. bölüme. Oho arkadaşım hiçbir kolaylık belirtisi yok ya. Arkadaşım lan bir tık kolaylaştırın artık be lan, birazcık geçelim şuraları. Şu obinin tadına varalım arkadaşlar. Bir türlü tadına varamadım ben bu oyunun ya. Yemin ederim sinirlerim bozuldu. İmkanı yok abicim. Şurayı da bir deneyeyim bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım, hop hadi hop. Arkadaşlar bu oyun sonuna kadar gidip bitirene helal olsun. Vallahi helal olsun ya. Gerçekten çok zormuş ya. Ben böyle bir sinir bozan oyun görmedim arkadaşlar. Yemin ederim sinirlerim bozuldu.
2 hours later.
Yok arkadaşım olmuyor. Vallahi arkadaşlar olmuyor ya. Yemin ederim olmuyor. Öldüm öldüm dirildim artık. Vallahi yorgunluktan bittim şu anda. Ne psikolojim kaldı, ne dizlerimde derman kaldı. Dizlerim olmasa bile dizlerimde derman kalmadı arkadaşlar. Vallahi öldüm bittim. Bir tık daha ilerliyorum, şöyle bakıyorum. Ne de olsa arkadaşlar şurada 4 tane daha atlama hakkımız varmış. Burayı bir daha 91 yapalım bakalım. Burayı da bir atlayalım. Evet, gidelim 91. aşamaya. Bakalım burayı geçebilecek miyiz en azından kendi çabalarımızla diye bakıyorum. Evet, burası en azından geçebileceğim bir yere benziyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Bu sefer hiç kaçarı yok, yapacağım. Dur orada. Evet, durmam lazım. Burada durmam lazım abi. Öyle bir yerde durdum ki yemin ederim. Kıyıda köşede Allah'a nefes alsam düşeceğim. Lan oğlum buraya nasıl geçeceğim ben lan? Bir dakika, yavaş yavaş. Şöyle bir yuvarlanmam lazım. Hop dur. Orada dur. Evet, orada dur. Oh. Anam bu ne lan? Oğlum şu durduğum yere bakın arkadaşlar ya. Şu çektiğim çileye bakın. Şu rezilliğe bakın arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim. Lan bir patates olarak ben nasıl geçeyim lan böyle yerleri? Ben bir patatesim arkadaşım ya. Patatesim. Patates olmasam da ben burada geçemezdim ki. Anam buralar çok zorlardı beni. Gerçekten geçemezdim. Şuradan da bir şimdi karşıya atlayalım bakalım. Düşmeden inşallah düşmeyiz. Hadi bakalım Komutan Roblox. Şuradan bir karşıya geçeyim. Aa, dur, dur orada, evet durdum. Vallahi da durdum, oh be. Şimdi yandan kıyıdan yavaş yavaş, evet. Anam buradan da yukarıya mı çıkmam lazım? Şuradan yukarıya bir zıplarsam bu iş olacak arkadaşlar. Eminim ama hadi bakalım. Hadi be aslanım. Evet evet, hadi bakalım. Buradan da şimdi diğerini atlamam lazım. Buradan sonrası biraz daha kolay olabilir. Hadi bakalım Komutan Roblox. Hadi aslanım be, bu sefer olsun. Lan şu bir kademeye daha çıkayım. Evet vallahi çıktım. Anam vallahi nasıl çıktım lan öyle? Ama yarabbim vallahi kendime inanamıyorum şu anda. <laughs> Hadi lan. Oğlum buraya kadar iyi geldik lan. Buradan sonrası ne var acaba arkadaşlar, merak ettim. Şöyle bir bakalım. Oo, buradan karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Ana buradan buraya geçeceğim. Anam oradan da diğer tarafa. Oğlum gerçekten arkadaşlar hiç kolay görünmüyor. Neyse deneyelim bakalım arkadaşlar. Buraya kadar gelmekte bir başarı. Hatta evet hadi dur orada. Anam duramadım. Bir daha evet. Dur orada. Duramadım. Durama. Anam. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Burayı da atlıyorum. <laughs> Hemen şuraya 92 yazalım. 92 yazalım ve atlayalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ömrüm tükendi yemin ederim. Ömür ömür kalmadı bende. Sinir minir şu anda. Hepsi boşaldı arkadaşlar. Evet şöyle bir devam edelim bakalım. Şurada kırmızı bir şey var. Anam. Anam her yer kırmızı lazerlerle dolu. Onlara değmeyelim. Buradan sonrası ne oğlum? Buradan nereye gideceğim lan ben? Deneyeyim bakalım lan şuradan. Şuradan bir geçmeyi deneyeyim bakalım ama burası Allah nereye gidiyor lan? Oğlum buradan nereye gideceğim? Lan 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 burada kaldım. Lan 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 lan. Anam.
Arkadaşlar yok, burada olmuyor. Vallahi burayı da geçemiyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. 92'den şuraya hemen 93 atlayalım. Ne de olsa 3 tane daha geçiş hakkım var arkadaşlar. Şurayı 93 yapalım ve atla diyelim bakalım. Ono. Oğlum atlıyoruz atlıyoruz. Her defasında bir sonrakini geçerim diyorum ama arkadaşlar bir sonraki daha da zor çıkıyor. Geçemiyorum ben, ne yapayım ya. Abi çok zor. Gerçekten bu oyun çok zor arkadaşlar ya. Bu oyunun sonuna kadar gidene helal olsun diyorum ben arkadaşlar. Böyle bir bakıyorum arkadaşlar. Gidebileceğim bir yer yok. Yemin ederim gidebileceğim bir yer yok yani. Arkadaşlar gerçekten yoruldum. Vallahi billahi yoruldum. 2 tane daha hakkım var. Birini daha kullanıyorum şu anda. Şimdi şuradan bir geçelim abi. Karşıya bir geçebilirsek. Şuradan bir geçemiyorum ki daha arkadaşım. En kolay yeri geçemiyorum ben daha. Anam şu kırmızıya değsek bir şey olur mu lan? Ölüyor muyum acaba? Değeyim bakalım. Ölüyormuşuz. <laughs> Ölüyor muyuz diye değdim de ölüyormuşuz. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım bir daha değmeyelim o zaman. Allah anam Allah Allah oğlum dur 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 durun.
Man, I'm dead.
Evet şimdi buradan yukarıda bir şey var. Onun üstüne atlamam lazım ama çok zor. Abi gerçekten çok zor ama ya. Arkadaşlar vallahi billahi çok zor. Hadi bakalım Komutan Roblox bu sefer bir deneyelim bakalım. Zıpla Komutan Roblox. Orada dur dur orada dur orada dur. Orada bir durabilsem olacak ama duramıyorum ki. Allah dur la dur oğlum şu anam arada kaldım. La dur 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 ama kırmızıya da değmeyelim. Kırmızıya değmeden şimdi oraya zıplamam lazım. Haydi bakalım. Evet orada dur orada bir dur.
Orada bir dur, geride dur.
Arkadaşlar son hakkımı da burası için kullanıyorum. Fazladan gidebilir miyim acaba? Bir 96'yı deneyeyim bakalım. Oluyor muymuş arkadaşlar? Atla diyeyim bakalım. Anam vallahi atladım. Vallahi 96'ya geçtim arkadaşlar. Oğlum ben niye bir bir geçiyormuşum ki ya? Oğlum keşke final atsaydım kendimi. Neyse o kadar da haksızlık olmasın değil mi arkadaşlar? <laughs> Hadi bakalım bundan sonrası neymiş abi? Bundan sonrası bakıyorum. Vallahi hiç de yapılacak gibi <laughs> görünmüyor arkadaşlar. Yemin ederim hiç yapılacak gibi görünmüyor. Sinirden şu anda ölüyorum arkadaşlar. Şu anda şuradan kendimi atıp öldürmek istiyorum. Hatta bir deneyeyim, şuradan kendimi atıyorum. Yoruldum. Gerçekten yoruldum arkadaşlar. Burayı bir kere geçmeyi deneyeyim bakalım ne olacak.
Run.
Vallahi buraya kadar geçmeyi başardım arkadaşlar. Haydi Komutan Roblox bir deneyelim bakalım. Şuradan bir zıpla, bir daha zıpla. Dur orada. Orada dur. Orada dur. Değme. Dur. Duramadım. <laughs> Ya olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. Ne yaptıysam olmuyor. Ne yaptıysam olmuyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eğer siz mutlaka bu oyunu sonuna kadar gidip bitirebilenler varsa arkadaşlar içinizde mutlaka yorumlara yazıyorsunuz. Ben de sizi tebrik edeceğim arkadaşlar. Alnınızdan öpeceğim sizi. Yemin ederim alnınızdan öpeceğim. Ama benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Arkadaşlar patatesken selam melam da veremiyoruz. Şöyle bir deneyelim bakalım. Yok zaten hiç seçenek yok arkadaşlar. Öyle bir seçenek yok. Hadi görüşürüz. Bay bay.